Eril Dişil Enerji Dengesi Meditasyonu. Hazırlık olarak dışarıdan gelen seslerin rahatsız etmeyeceği sakin bir yer seç kendine. Loş bir ışık açabilir veya mum yakabilirsin. Vücudunun rahat edeceği kıyafetler seç. Rahat bir yerde otur veya uzan. Gözlerini kapat veya hafifçe aşağı bakabilirsin. Derin nefes alıp vererek bedenini ve zihnini sakinleştir. Nefesini izle, dinle, şahit ol. Dışarıdan gelen havanın içinde dolaşarak ısınmış bir şekilde burun deliklerinden çıkışını izle. Vücudunu tara, zihnindeki tüm düşünceleri bırak ve bedenini baştan aşağı dolaş. Gergin olan kaslarını gevşet. Nefesle merkezlenmek için burnumuzdan derin bir nefes alalım. 4'e kadar sayarak karnımızı dolduralım. Nefesi 4 saniye tutalım. Ağır bir şekilde ağzımızdan verelim. 6'ya kadar sayarak bırakalım. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 4 saniye tutuyoruz. 2, 3, 4 ve ağzımızdan bırakalım. 2, 3, 4, 5, 6. Son bir kez daha derin bir nefes alıp 4'e kadar sayalım. Ve 4 saniye tutalım. Ve ağzımızdan yavaşça verelim. Normal nefes alıp vermeye devam ederken nefesimize odaklanalım. Derin ve yavaş nefes alıp ver. Nefesinle birlikte tüm vücudunu rahatlattığını hayal et. Enerjilerin farkına var. Ve dikkatini bedeninin sağ tarafına yönlendir. Sağ tarafımız eril enerjiyi temsil eder. Mantık, karar alma, güç ve eylem. Onu fark edelim ve ona bir renk verelim. Mesela mavi. Ardından sol tarafımıza odaklanalım. Sol taraf dişil enerjiyi temsil eder. Yaratıcılık, sezgi, şefkat ve akış. Ona da bir renk verelim. Mesela pembe.
Enerjileri görselleştirelim. Sağ tarafından eril enerji, mavi bir ışığın yükseldiğini hayal et. Bu ışık bedeninde dolaşıyor. Seni güç, kararlılık ve eylemle dolduruyor. Sol tarafından dişil enerji, pembe bir ışığın yükseldiğini hayal et. Bu ışık seni şefkat, yaratıcılık ve akışla dolduruyor. Şimdi bu iki ışığın birleştiğini, bedenin merkezinde bir denge noktası oluşturduğunu hayal et. Dengenin gücünü hisset. Her nefeste bu enerjilerin birbirini tamamladığını hisset. Mavi ve pembe ışıklar altın renkli bir ışığa dönüşüyor. Bu ışık dengeli ve bütün bir enerji halinde tüm bedenine yayılıyor. İçimde eril ve dişil enerjiler dengede. Eylemlerimde güç, kalbimde şefkat var diye içinden tekrarla. Şu an içindeki eril ve dişil enerjileri dengeleyerek kendinin en iyi versiyonuna dönüşüyorsun. Şimdi eril enerjiyi kök çakranda, omurganın en alt kısmında güçlü, yerleşik bir enerji hissettiğini hayal et. Bu enerji güven, kararlılık ve güçle dolu. Bu enerjiyi bacaklarından yukarıya doğru omurgana ve tüm vücuduna yayıldığını hisset. Dişil enerji kalp çakranda, göğüs kafesinin ortasında yumuşak, sevgi dolu bir enerji hissettiğini hayal et. Bu enerji şefkat, yaratıcılık ve bağlanma duygularıyla dolu. Bu enerji kollarından ve omuzlarından tüm vücuduna yayıldığını hisset. Eril ve dişil enerjilerin vücudunda dengeli bir şekilde birleştiğini hisset. Bu iki enerji birbirini tamamlar ve seni güçlü, yaratıcı ve dengeli kılar. Atalarından yüklenilenleri bırakarak toplumsal beklentilerin ötesinde kendi özündeki sesi duy. Eril ve dişil enerjilerin uyum içinde olduğundan hem gücünü hem sezgini dengeli bir şekilde kullanıyor ve hayatın her alanında tatmin edici bir denge yakalıyorsun.
Hiçbir enerji birbirinden üstün değil. Her şey duruma göre değişen muazzam bir dengede. Yaşamın akışıyla uyum içindesin. Bu dengeyi deneyimlediğin için şükran duy. Bu dengeli hali birkaç dakika hissetmeye izin ver. Yavaşça ellerini kalbinin üzerine koy ve kendine bu dengeyi fark ettiğin için teşekkür et. Hazır hissettiğinde gözlerini aç ve birkaç derin nefes alarak meditasyonu tamamla. Bu meditasyonu düzenli uygulayarak eril ve dişil enerjilerinin doğal bir uyum içinde çalışmasına destek olabilirsin.